Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün biliyorsunuz siren kafamız polis olmuştu arkadaşlar ve biz de polis olarak iyi bir şekilde insanları, kötü insanları yakalamaya çalışıyorduk ve yakalıyorduk da arkadaşlar. En son biliyorsunuz ne yapmıştık? Ee, hırsız kargayı yakalamıştık ve onu nezarete falan atmıştık. E, nezaretenin kendisi kaçmış ama boş verin onu. Şimdi yeni bir tane kötü karakterimiz var. Evet, sizlere onu tarif edemem. Bildiğiniz böyle bizden e, bir insan boyunun üç katı boy, büyüklüğünde falan arkadaşlar. O yüzden e, şimdi gidince sizlerle beraber ben de ilk defa göreceğim. Şöyle silahımı da hazırladım ve ve bu sefer tankla gideceğim. Çünkü elinde lazer silah olduğu söyleniyor. Baldi'nin okulunda Baldi'yi ele geçirmiş. Hemen tankımıza binelim ve yollara düşelim. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tankımıza binelim. Aa, bizde çareler tükenmez. Adamı böyle şöyle silah da şöyle şehri birazcık yerle bir ederim. Valla kötü siren kafa yaptırmayın lan beni. Tamam, F P S düşecek, yeter yeter, tamam yeter. Bakalım e, iç taraftan şöyle gözükmüyor değil mi? Tamam. Gidiyoruz. Arkadaşlar hazırsanız şu şunlar bakayım. Oğlum uzun zamandır tank falan da kullanmıyordum. Aksiyona atılacağız bugün. Vallahi aksiyona atılacağız. <laughs> Geliyorum lan. Dev yaratık seni. Dev yaratık geliyorum. Otobüs, otobüs bugün yok. Otobüs bugün yok arkadaşlar. Herkes dikkatli olsun. Dur, trafik kırmızı ışık yanıyorsa trafik kurallarına uymamız lazım. Trafik kurallarına uyalım. Bir daha polis siren kafayım oğlum ya boşuna. Allah! <laughs> Ulan ulan namlum şeye takıldı, ağacı takıldı. O yüzden e, alın mahvettik. Ta şehirde de tank sürülmüyormuş ki. Senin kafanı kırarım. Şekil arabam vardı ya, artist yapma bana. Çık lan yolumdan. Çık yolumdan, ezilir, ezilirsin işte. Uf. Araba hurda oldu lan. Araba hurda oldu bildiğiniz. Neyse. Şu anda arkadaşlar polis e, siren kafa olarak görevdeyim. O yüzden hiçbir şey e, kötü gidemez. Aa, okulun olduğu yere geldik sayılır. Okulun olduğu yere geldik sayılır. Şu tankımızı park edelim. Edemedim. Edemedim. E, ben şu anda bir şey göremiyorum. Şurada olan biri var mı? Yo, anlamadım ki. Bir daha okul burası değil. Şu karşı taraf. He, o zaman şuraya park edelim. Şimdi tankımızı park ettiğimize göre arkadaşlar İn, inelim tankla, daha sonra da müdahale ederiz eğer kötü bir şey olursa. Silahımızla gidelim, bir kontrol yapalım. Bak polis polis arabası var orada. Polis arabası var. O ne lan? Oha! Arkadaşlar o ne? Dur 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 dur. Oha, şu ana kadar en korkunç ve en büyük karakterden bir tanesi. Kendisi boynuzlu şeytan adam. Dört tane gözü var. Dört tane gözü var. Şeytan adama bakın. Bunu indirmek birazcık e, zor olacak. Burada katliam çıkabilir. O yüzden tankımıza gidelim.
Anam e, ambulans gelmiş. Ambulans bey, ambulans bey dur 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 dur. Burada her an katliam çıkabilir. Polis olarak ben buraya müdahale edeceğim. Buraları, sokakları kapatın, tamam mı? Şerit çekin, kimse girmesin. Geçtin çok az şeyler olur. Dur ben onu kurtarayım. Ben onu kurtarayım. Merak etme, benim kurtarma yeteneğim de var dostum. Tamam kurtardım ya. İşinizi ben yapıyorum. Dur şu adamı da kurtarayım. Kurtarıyorum, kurtarıyorum. Tamam. Bak bana mı saldırıyorsun lan? Bana mı saldırıyorsun? Silahımı çeker kafanızı kırarım ha. Terk edin burayı. Terk edin çabuk. Çabuk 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 çabuk. Tankta bir şey düşünmem lazım arkadaşlar. Nasıl bir şekilde yakalayabilirim onu bilmiyorum. Büyük ihtimalle onu yakalayamayacağız arkadaşlar. Onu öldürmemiz lazım. Nerede o? Nerede o? Anam bana doğru geliyor. Aha lazer silahıyla ateş ediyor. Tanka bin, tanka bin, çabuk tanka bin. Allah katliam çıktı lan. <laughs> Tramvay ezdi onu. Dur tramvay patlıyor mu lan? Çok merak ettim. Daha önce hiç denemedim galiba. Tramvay hop. Bir şey olmuyor tramvaya. E bu öldü mü? Öldü mü lan? Bir dakika. Hemen ölmüş olamazsın lanet olası. Bana kesin fake atıyor bu. Bana kesin fake atıyor. Lan nereye kayboldu bu? Bir dakika. Oha. Lan ayağa kalkmış, ayağa kalkmış. Bin tanka bin, tanka bin. Acil tanka bin. Allah, bunun işini bitireceğim. İşini bitireceğim. Lan tanka sıkma. O silah tanka çok etkili. Aa, gel adamım buraya. Çatışalım birazcık istiyorsan. Tamam. Dur tankla sıkmayacağım arkadaşlar. Orada e, masum insanların arabası da var. Silahımla çatışalım bununla. Gel bakayım dostum. Gel gel gel. Baldi nerede? Ha Baldi orada oturuyor. Baldi orada oturuyor arkadaşlar. Baldi iyi misin? Öldün mü lan? Aa ölmemiş ölmemiş dur. Tamam işi bitti mi? İşi bitti mi? Aa bu kadar. Anam anam. Bunun adamları olabilir. Bunun adamları olabilir. Tanka binip de şunu ben bir ağzını yüzünü kırayım. Ağzını yüzünü kırayım. Bir dakika tanka bin şunu. Bin bakayım. Bin abi. Bin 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 bin. Şu şuradaki kötü insanları bir yok etmem. Tankı itebilecek misin? Gel bakayım. He? Alın lan. Çık lan. Çık tramvay mramvay dinlemem. Anam tramvay beni tankı itiyor lan tramvay. O kötü adamların şeyleri arkadaşlar. O yaratığın e, adamları olabilir bu. Şunları da bir indirelim. Ne var lan? E, siz kim artistik yaptığını sanıyorsunuz? Gel bakayım. Al bunu da. Güzel. İşini bitirdim. İşini bitirdim. Buradaki Allah. Oğlum tank her yere takılıyor ya. Tank her yere... Şunu şurayı da bir komple indirelim. Al araba size. Alın size araba. Alın size araba. He? İşte bu. İşte bu. Baldi. Baldi geldim dostum. Ha hallettim hallettim. Baldi. Okulda büyük e, şeyler olabilir. Bir dakika okula bakalım arkadaşlar. Aa playtime orada. Playtime orada. Güzel. Silahımızı da kapattık arkadaşlar. Kimse korkmasın. Ben polis memuru siren kafayım. Merak etmeyin, kimseye bir şey olmayacak. E, buranın güvenliğini ele geçirmem lazım. Bir dakika, güvenliğinden sorumluyum ben. Allah bu ne? Lan oğlum kaç tane var sizden? Oğlum benden çok büyük. Tamam şunu bir dövelim arkadaşlar. Arkadaşlar E, odanıza neler neler girmiş, siz hala ne yapıyorsunuz? Kafanızı kıracağım şimdi ya. Şuna baksana, devasa bir yaratık var. Devasa bir yaratık. Oha, benim on katım anam, kaçın. Kaçın. Gel bakayım. Gel lan. Gel oğlum. Allah, kadına vurdum yanlışlıkla. Kadına vurdum. Gel bakayım. Oğlum bunu aa, copla döverim ben bunu. Ben bunu copla fena döverim. Lan abla bak. Burada kötü karakter var, sen bana gelmiş artist yapıyorsun. Vallahi silahımı çekerim. Vallahi silahımı çekerim. Dur, ben bu adamı copla döveceğim. Bu adam ölümsüz müdür nedir? Al bakayım sen şunu. Şu kadını bir indirelim. Vurulmuyor arkadaşlar. Buna, buna vurulmuyor. Buna vurulmuyor. Ağzını burnunu kıracağım şimdi. Ağzını burnunu kır şunu siren kafa. Kır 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 kır. Oğlum bir şey olmuyor lan buna. Oğlum bir şey olmuyor buna. <laughs> Kaçın geliyor. Kaçın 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 kaç. Gel lan gel. Gel o. Ver bana o taktiksel silahım nerede benim? Taktiksel silahım. Evet, taktiksel silahım nerede? Gel bakayım. Gel bakayım. Al bakayım sen şunu. Aa tamam tamam tamam, kafasını vurdum, kafasını vurdum. Bu sefer işi bitti. Bu sefer işi bitti arkadaşlar. Ağzını burnunu kırarım senin. Bir, bir el atsaydın ya. Bir el atsan ne olur yani. Evet. Sonunda işini bitirdim. Şuna bir tane iki tane vuralım da arkadaşlar. Şu dev yaratığı sizlere bir göstermek istiyorum. Şöyle. Dev yaratığı gösterelim. Şuna baksanıza. bir, iki, üç, dört tane gözü var. Kastı mı kastı. Devasa büyüklükte bacakları var. Oğlum kafasını kırdığımının. Kafasını kırdığımının. Gelin bakalım. Tamam şimdi ee, buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Anam. Güvenlik. Oğlum ben polisim lan, manyak. Polisim ben, polisim. Tanımadı beni galiba ya. Gerçekten beni tanımadı galiba. Şimdi tankımızı alalım. Tankımızı aldıktan sonra tankımızı... E, aa, basketbol topu var lan. Oynayabiliyor muyum? Yok, oynayamıyorum. Tankımızı... E, oha! Şehirde gene düşmanlar var. Dur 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 dur. Geliyorum lan. Geliyorum. Daha sonra da arkadaşlar Baldi kendine dikkat et evladım. Daha sonra da bu tankı gideceğiz, yerine koyacağız. Oğlum bunlar kim ya? Siz kimsiniz lan? He? Aa, tank çalışmıyor. Tank çalışmıyor arkadaşlar. Lan tank bozulmuş. Vallahi tank çalışmıyor. Dur dur, bir daha bineceğim, bir daha bineceğim. Tankım bozulmuş. Tankımı kim sabote etti? Şuna bir tane sık. Tamam. Tamam. Gelin gelin gelin. Şurada birileri var. Alın bakayım siz de. Oğlum tank çalışmıyor. Bir dakika, tankı fixleyemiyor muyum ya? He, tank. Repair base de diyelim. Heh. Şimdi çalıştı. Gelin lan. Gelin. Tankı bozduk ya. Vallahi tankı bozan ilk e, polis memuru olabilirim. Gerçi polis memuru tank sürmez ama ben özel bir polisim. O yüzden sürerim. Ben sürerim. Ben sürerim. Oğlum bunda nasıl bir namlu var ya? Namlu takılınca her yerden patlıyor bir şeyler.
Alın bakayım siz şunu. Al. Gel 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 gel. Al bakayım. Oğlum bu iki... Dur şunların ne olduğuna bakmak istiyorum ben bir. Geldim. Nesiniz siz lan? Nesiniz ya? Mafya mı? E, mafya mı? Şu arabayı da patlatayım. Sevmem. Sevmem. Bu arabaları arabaları sevmem. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. İtfaiyeyi de sevmem. Çıldırdım ya. Şu Baldi'yi de... Dur Baldi'yi de vurayım. Baldi şurada oturuyor hala. Allah bak direğe takıldı. Ne oğlum direğe takıldı gene. Al bakayım sen şunu. Tamam Baldi'ye de bir tane gömçürdük. Gidiyorum ya. Gidiyorum. Böyle bir şey olamaz. Demek ki tankla arkadaşlar saldırmamak gerekiyormuş. Çünkü her yere katliam oldu. Ama güzel güzel aksiyon dolu bir şey oldu. Korkunç. E, yaratığı indirdik. E, ulan üç kere indirdim. Bir de çabuk e, canı gidiyormuş arkadaşlar. Hemen işini bitirdik ama kendisi birazcık ölümsüze benziyordu. En son oradan artık Baldi ne yapıyorsa yapsın. Ben karışmıyorum ya. Vallahi ben karışmıyorum. Çıkın lan önümden. Çık önümden. Dur bakayım arkaya ateş edince hızlı gidiyor muyum? Yok gitmiyormuşum gitmiyormuşum. Hop. Şehirde tankı, tank süren ilk polisim ben. Her yerde birazcık mahvedelim. <laughs> Severim. Severim her yeri mahvetmeyi. Güzel. Köprüyü de yıkabilsek keşke ya. Ama olmuyor ki. Nerede bu ya polis e, şeye bakayım. Oğlum ben terse gidiyormuşum ya lan. Lan terse gidiyormuşuz. Niye söylemiyorsunuz? Dön geriye. Sen bana niye çarpıyorsun? Ha bu çarpmamıştı. Pardon pardon yanlış oldu. <laughs> Güzel. Polislerin kafayı da hoşuma gidiyor arkadaşlar. Daha çok e, görevlerimiz bizi bekliyor olacak. Şuradan bir helikopter uçsa da bir tane vursam ya. Durun belki bir tane uçar da işini bitiririz. Gayet iyi olur. Gayet iyi olur. Anam anam dikkatli ol dikkatli ol. Şurada paraşütle atlamalı. Aha şunu vurabilir miyim lan? Dur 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 dur. Gel geri gel geri. At bir tane bakayım. Aa gitmiyor ki oraya kadar. Gitseydi var ya o balonu vurmak isterdim. O balonu gerçekten vurmak isterdim arkadaşlar. Yol açın. Yol açın, tank geliyor. Adamı ezelim. Al bakayım sen de şunu. Sen de al. Bunu da al. Bunu da al. Geliyorum. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gene polis siren kafa olarak görevimizi başarıyla tamamladık ama birçok insana zarar verdik. Olsun olsun. Gene de e, görevimizi tamamladık. Tamam. Tankımızı da şuraya bir park edelim. Hop. Merhabalar. Görüşürüz. Bay bay.